Herkese merhaba. Günlük hayatımızda birçok kullanımı kolay, pratik ürün görürüz. Ancak bazen gerçekten de berbat denilebilecek tasarımlarla karşılaşırız ve merak ederiz. Aklı başında biri nasıl böyle bir şey yapar? Bu tasarımların bazılarının sorunu sürekli arızalanmaları ya da kötü bir kullanıma sahip olmalarıdır ancak bir de yalnızca inanılmaz derecede saçma olan tasarımlar vardır. Bugünkü videomuzda şimdiye kadar tasarlanmış en rahatsız edici ürünlere bir göz atacağız. Hadi başlayalım. Ebeveynler bazen çocuklarını araba koltuklarına oturtma konusunda zorluk çekebilirler. Bu nedenle çocukların arabaya binmelerine yardımcı olmak için bir tasarımcı, araba koltuğuna güzel Disney prensesi Cinderella'nın baskısını yapmak gibi parlak bir fikre sahipti. Aslında tasarım çocuklar küçükken oldukça iyi ancak zaman ilerledikçe ve çocuklar büyüdükçe koltuk başlığını ayarlamak gerekiyor ve bu da Cinderella'nın boynunun uzaması anlamına geliyor. Belki tasarımda Cinderella yerine bir zürafa ya da bir dinozor kullanmalıydılar. Hatta E.T. bile olabilirdi. Bu gerçekten de korkunç, öyle değil mi? Cinderella tasarımının çok saçma olduğunu düşünüyorsanız bir de şimdi anlatacağımız tasarım hatalarına bakın. Örümcek adamın arkasından ağ fırlatabileceğini bilmiyorduk. Siz biliyor muydunuz? Yani bu süper kahramanın bileklerinden ağ fırlattığını biliyoruz. Aslında örümcekler ağlarını karınlarındaki memeciklerinden üretirler. Sanırım bu mendil kutusu anatomik olarak örümceğe insandan daha yakın olan bir Spider-Man versiyonunu kullanıyor. Kötü ürün tasarımlarında kullanılan tek süper kahraman Örümcek Adam değil. 1978'de Wonder Woman tüm dünyada ünlü oldu. Böylece bu yaratıcı ancak garip bir şekilde tasarlanmış Wonder Woman makasları ortaya çıktı. Pekala, bu makaslar kapalıyken oldukça iyi görünüyorlar ancak makası açmak savaşçı prensesin vücudunu tam ortasından yırtıyor. Tasarımcı gerçekten de bir makas tasarlarken böyle bir şeyi düşünmemiş olabilir mi? Kulağa ne kadar iğrenç gelse de insan dişleri yüzlerce hatta binlerce yıldır her türlü aksesuar ve mücevherde kullanılmaktadır. Ancak bunun gibi modern tasarımlara dahil edildiklerinde işler yeni bir seviyeye çıkıyor. Bu garip tasarım lüks moda markası Darwinian Voodoo tarafından yapılmış son derece gerçekçi konsept ayakkabılardır. İngiliz merkezli stüdyo Oxford, Mary Jane's ve Stiletto gibi klasik ayakkabıların tabanlarına sentetik dişler yerleştirerek yeniledi. Hatta Adidas ayakkabılar bile bu kabus gibi tasarıma maruz kaldılar. Ayrıca bu ayakkabıların sert bir zeminde çıkardıkları sesleri hayal edebiliyor musunuz? Bilirsiniz, hastaneler çocuklar için son derece korkutucu yerlerdir. İşte bu yüzden bazı hastaneler çocuk koğuşlarının duvarlarını ve zeminlerini çeşitli eğlenceli, mutlu tasarımlarla süslerler. Ancak bu dekoratörler tasarımlarıyla gerçekten de hedefi kaçırdılar. Görünüşe göre yere çocukların takip etmesi için kırmızı bir kurdele yapılmaya çalışılmış. Ancak bu açıdan bakınca koridorlarda bir ceset sürüklenmiş gibi görünüyor, öyle değil mi? Bir hastanede böyle bir şey olması sizce de çok korkunç değil mi? Bir de çocukların ne düşündüğünü hayal edin. Bir tasarım nasıl amacının tam aksine hizmet edebilir görmüş olduk.
Pekala, çocuklarınızı korkutabilecek oyuncaklar almaktan kaçınmak istiyorsanız genellikle hepimizin bildiği sevimli bir oyuncak ayıyla yetinebilirsiniz. Örneğin bu sevimli ayıya baktığınızda küçük mavi süveterinin ne kadar sevimli olduğunu düşünürdünüz. Ancak süveteri çıkardığınızda bacakların dehşet verici bir şekilde boyun kısmına dikilmiş olduğu ortaya çıkıyor. Hadi ama kim bir oyuncak ayıyı vücutsuz yapar ki? Yoksa bu tasarımcı uzun bacak algısını biraz fazla mı abartmıştı? Bir diğer yandan tabii ki piyasadaki en kötü oyuncak bu değil. Örneğin bazı diş hekimlerinde bulunan şu korkutucu ayıcığa bir bakın. Bu sevimli ayı çocukların dişçi koltuğundayken daha rahat hissetmelerine yardımcı olmak için yapılmış. Ancak bu gülümsemenin ne kadar sinir bozucu olduğunun farkında mısınız? Dahası zaman geçtikçe bu takma dişler dökülüyor ve ayının ağzı daha da korkunç bir hale geliyor. Yani dişçiye gitmek zaten korkunç bir durumken bu oyuncak o kadar da gerekli miydi? Dünyanın dört bir yanındaki mağazalarda satılan ünlü markalar ev eşyaları için basit minimalist ambalajlar kullanırlar. Bu da tasarım maliyetlerini azalttıkları ve bu tasarrufu müşteriye de aktardıkları anlamına gelir. Ancak tüm ürünlerin benzer görünmesi bunun gibi bazı rahatsız edici sorunlara yol açabilir. Avustralya'nın Black and Gold markası pişirme spreyi ve sinek öldürücü üretir. Ancak iki kutu birbirine gerektiğinden biraz fazla benziyor. Yani yemek pişirirken yanlışlıkla sinek öldürücü spreyi aldığınızı bir hayal edin. Böyle bir senaryoda ekstra porsiyon zehirli kreplerinizle bir ziyafet çekebilirsiniz. Umumi tuvaletler ne olursa olsun rahatsız edici olabilirler. Şimdi sizlere gerçekten sınırları zorlayan bir tuvaletten bahsedeceğiz. İlk bakışta burası diğer erkek tuvaletleriyle aynı görünüyor ancak o küçük kapının arkasında ne var diye sorduğunuzu duyar gibiyiz. Pekala, görünüşe göre burada başka bir pisuar saklı. Ancak neden biri duvarın arkasına bir pisuar koysun ki? Yoksa bu başkalarının yanında tuvaletini yapmaktan utanan erkekler için mi yapıldı? Yoksa pisuarın gerçekten de gizli olması mı amaçlandı? Bu saçma tuvalet tasarımı hakkında herhangi bir teoriniz var mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Çılgın Hırsız film serisindeki sevimli minyonlar çocuklar arasında o kadar popüler ki mağazalarda sadece minyonları içeren devasa oyuncak bölümleri bulunuyor. Pekala, kabul etmeliyiz ki bazı tasarımlar gülmekten ağlayabileceğiniz kadar komik. Ancak bunun gibi tasarımlar sizi gerçek anlamda ağlatabilir. Bu kırmızı üçü bir arada çocuk şampuanı, saç kremi ve vücut kremi içeriyor. Ayrıca çilek ve muz gibi kokulara sahip. Ancak bu sızdıran tasarım kusuru Minyon'un bir korku filmi karakteri gibi görünmesine sebep oluyor. Muzlardan bahsetmişken sizce bu kaydırağı yapan kişi tasarımı yaparken bir muz yiyor olabilir miydi? Elbette üç yönlü bir muz kaydırağı çocuk parkları için harika bir fikir gibi görünüyor. Ancak kaydırağın ayrılma noktası bu kadar aşağıda olduğu için çocuklar kayarken talihsiz bir olay yaşayabilirler. Umarız bu kaydırak bir an önce düzeltilir.
Dünyada milyonlarca oyuncak bebek var ve bazıları ürkütücü olsa da hiçbiri sizi bu iğrenç şey kadar rahatsız etmeyecek. Temelde bebeği tıraş edebilirsin olarak adlandırılan bu şey birkaç endişe verici soruyu gündeme getiriyor. İlk olarak bebeklerin genellikle tıraş olmaları gerekmez, öyle değil mi? İkincisi, kim bir çocuğa jilet verecek kadar aptal olabilir ki? Neyse ki ürün hiçbir zaman süpermarket raflarına sunulmadı. Çünkü 1995 yılında Polonyalı sanatçı Zbigniew Libera tarafından çağdaş kültürün klişelerine meydan okuyan bir serinin parçası olarak yapılmıştı. Pekala, dönemeçler kaydıraklara heyecan katabilirler. Ancak bu örnekteki gibi dik bir açıyla ayarlanan keskin virajlar bir çocuk kaydırağını korkunç bir işkence aletine çevirebilir. Görünüşe göre bu oyun alanı mühendisi işinde gerçekten çok kötüydü. Ya da çocuklardan gerçekten ama gerçekten nefret ediyordu. Pek çok insan banyolarının tasarımıyla gurur duyar ancak bu mermer lavabonun tasarımcısının seçimlerini gerçekten düşündüğünüzü sanmıyoruz. İlk bakışta kum taşı çizgileri kakalı el izlerine benziyor. İğrenç. Karalama kampanyası diye buna denir. Tasarımcılar bir kahve kupasını öne çıkarmak için sevimli hayvan temalı kupaların yanı sıra güzel kulp tasarımlarıyla eğlenceli ekstra özellikler de ortaya çıkarırlar. Ancak bu zavallı adamın öğrendiği gibi çoğu kupanın kenarlarından dışarı çıkan sivri çıkıntılara sahip olmamasının iyi bir nedeni vardır. Bu tür kupalardan aldığınız her yudumda porselen kulaklar gözlerinizle bir yakınlaşma içerisine girer. Ancak yine de bu küçük kedili kupa inanılmaz derecede şirin, öyle değil mi? Tabii bu görme yetilerinizden vazgeçmeniz için yeterli bir sebep değil. Bu kupanın tasarımcısıysa hepimizin bildiği güvenilir sap tasarımını 3 garip seramik parmakla değiştirdi. Parmaklarınızı bu bardağa geçirdiğinizde birinin elini tutuyormuş gibi hissediyorsunuz. Pekala, bu kaderi yalnız olmak olan insanlar için harika bir tasarım. Şaka bir yana bu bardağı sıcak bir içecekle doldurursanız seramik yüzey kesinlikle avucunuzu yakar. Yani tasarım tam anlamıyla ürkütücü ve işe yaramaz. Ancak en ürkütücü kahve fincanı tasarımı ödülü bu kahve kapaklarını tasarlayan Yang Fuzyok'a gitmeli. Öpücük olarak adlandırılan bu kahve kapakları temelde kalıplanmış insan dudaklarına sahip. Bu şekilde her yudumda sıcak bir kahve aromalı öpücük alıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. İsviçre çakısına en iyi çok amaçlı alettir diyebiliriz. Küçük bıçaklar, testereler, türbüşon ve şişe açacağının bir araya getirilip küçük bir cep aletinde toplanması harika. Ancak tüm İsviçre çakıları anlattığımız kadar kullanışlı değildir. Örneğin 87 farklı alet içeren ve rahatsız edici derecede devasa olan Wenger Dev İsviçre çakısına bir bakın. Bu şey tam 3 kilo ağırlığında. Yani alet sadece insanoğlunun ürettiği her aleti içermekle kalmıyor, aynı zamanda bir çapa görevi de görebiliyor.
Hiç umumi tuvaletlerde tuvalet kağıdına ulaşamadığınız oldu mu? Bu tarihteki en sinir bozucu tasarım hatalarından biridir. Ancak bu sorunla mücadele etmek için yapılmış bir ürün var. Yine de pek de iyi görünmüyor. Bu İngiliz buluşu önüne bir tuvalet kağıdı tutucusu yerleştirilmiş bir klozet kapağıdır. Ve komik bir şekilde box standart olarak adlandırılmıştır. Yani tabii ki alet tuvalet kağıdına ulaşmak için sürünme sorununuzu çözüyor ancak bu bölmeyi bacakların arasına yerleştirmek pek de doğru görünmüyor, öyle değil mi? Tabii klozeti kaldırmaktan bahsetmiyoruz bile. Çünkü bu durumda kağıt doğrudan aşağıdaki tuvalet suyuna düşecektir. Sonuç olarak bizce bu berbat bir tasarım. Berbat tuvalet tasarımları söz konusu olduğunda açık ara farkla kazanan bir tasarım var. Bu umumi tuvaletteki klozetin bölmeye çok yakın olması dışında araya insanların mahremiyetini umursamayan bir buzlu cam tasarımı yerleştirilmiş. Bu nedenle bazı ayrıntılar gizlense de bu adamın kesinlikle büyük tuvaletini yaptığını anlayabiliyoruz. Tuvalet tasarımları yeterince kötü değilmiş gibi bir de tuvalet kağıdına uzandığınızı ve elinizi bu dehşet verici tutacağa kaptırdığınızı hayal edin. Neyse ki bu fotoğraf gerçek değil, Photoshop'la yapılmış. Ancak rendeli tuvalet kağıdı fikri bile kabus görmeniz için yeterli. Bazı Amerikalılar kovboy yaşam tarzına takıntılıdırlar. Hatta bazen o kadar abartılılar ki gösterişli kovboy çizmeleri dışında hiçbir şey giymezler. Ancak hava dayanılmaz derecede sıcak olduğunda bazı insanlar bu ürpertici ayakkabılara ya da çizme sandaletlere başvuruyor. İşte karşınızda geleneksel sandaletle garip bir şekilde birleşen bir kovboy çizmesi. Daha da kötüsü bu çizmelerin sahilde giyilebilecek birçok versiyonu bulunuyor. Pekala, biri moda polisini arasın. Daha önce merdivenlerden inerken yanlışlıkla bir basamağı kaçırdığınız oldu mu? Dünyadaki hiçbir şey kalbinizin daha hızlı atmasını sağlayamaz. Hatta böyle bir durumda düşmeseniz bile gerçekten sarsılırsınız. Pekala, bu merdivenlerden aşağıya düşmeden inebilir miydiniz? Bu korkunç çizgili tasarım yüzünden basamakların nerede bittiğini ve diğerlerinin nerede başladığını göremiyorsunuz. Bu durumda asansörler daha güvenli görünüyor. Tabii söz konusu asansör bu değilse. Videodaki kişi parmaklarını o kapı menteşesinin boşluğuna soktuğunda siz de irkildiniz mi? Bu ikili kapı birbirine doğru açılıyor. Bu nedenle asansörü son kullanan kişi arkadaki kapıyı kapatmadıysa böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalıyorsunuz ve diğer kapıları kapatmak için parmaklarınızı menteşelerdeki boşluklardan sokmanız gerekiyor. Peki ya elinizi soktuğunuz anda kapı kapanırsa? Çizgili merdivenler o kadar da kötü değildi sanki, ne dersiniz? Bu çatalla yemek yediğinizi hayal edebiliyor musunuz? Neyse ki bunların neredeyse tamamı 3D modeller ve prototiplerdir. Bu nedenle gerçek hayatta mevcut değiller. Ancak son örnek hariç. Bir metal işçisi ve 3D baskı meraklısı olan Derek Romy, 2020'de kalın çatalı gerçek hayata geçirerek gerçekten de insanlığın tanık olduğu en kötü tasarımlarından birine imza attı. Bununla ne yiyebilirsiniz ki? Aslında belki de bir çorba içebilirsiniz. Ya da belki de sert meyveleri bu çatalla ezebilirsiniz. Yorumlarda bu garip nesnelerle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Kalın çatalın o kadar da kötü olmadığını düşündüyseniz bu çılgın çatal bıçak takımına bir göz atın. Japon mücevher tasarımcısı Maki Okamoto tarafından yaratılan bu ileri seviye spork, geri dönüştürülmüş antika çatal bıçaklarla yapıldı. Dahası Okamoto, bir sanat koleksiyonun parçası olarak insanların yemek deneyimlerini yavaşlatacak birçok başka korkunç sofra takımı da tasarladı. Her şey bir yana, bu aleti kim ağzına sokmak ister ki? Aslına bakarsanız ağzınızı acıtacak tek şey çılgın çatal bıçak takımları değil. Japon yapımı yüz inceltici egzersiz ağızlığına bir bakın. Bu bir çift aşırı derecede büyük dudaktan oluşan devasa bir kalıptır. Amacı ise yüz hatlarını sıkılaştırmak. Bu aleti kullanmak için tek yapmanız gerekense onu dudaklarınız ve dişlerinizin arasına yerleştirmek ve birkaç dakika boyunca ağzınızı oynatmak. Söylenilene göre bu alet size birçok beceri kazandırıyor ve aynı zamanda güzelleştiriyor. Yine de bu yüz incelticisini kullanmak istiyorsanız çekeceğiniz acıyı kabullenseniz iyi olur. Tabii şişirilmiş bir oyuncak bebek gibi görüneceğinizi de unutmayın. Pekala, videomuzun sonuna geldik. Sizce bu felaket tasarımlarından en saçma olanı hangisiydi? Ya da sizin de bu tarz eşyalarınız var mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.